Bir doğa mimarisi peyzajının desenlerinin sanatı buradadır. Bu filmimizde bizimle beraber Hacısekiler Kanyonu birinci etap on kilometrelik sahasında muhteşem güzellikteki doğa anının renk ve yansıma sanatının kalbine götürüyoruz sizi. Hacısekiler Kanyonu'na sosyete pazarından sola dönülerek ve otantik bir yoldan yaklaşık on kilometre gidilerek ana kanyon sahasının başlangıcına ulaşılır. Yemyeşil ormanla kaplı sarp dağlar içinde şırıl şırıl akan Hacısekiler Kanyonu taban suyu ve muhteşem kayalık formasyonları ihtiva eden tüm güzelliği ile göz doldurur. Olağanüstü güzellikteki saklı doğa sistemlerinin hakim olduğu kanyonun dışında dağ patikasından tırmanarak eski Likya yolu kullanılarak yaylalara ulaşmak mümkündür. Kanyonda beslenip coşan kar suları kanyon sahası boyunca inişler ve dönüşler yaparak çeşitli orman ağaçları olan çam, çınarlar, yüksekte sedirler dahil mevsimine göre sarı katır tırnakları ve pembenin her tonunun açtığı zakkumlarla kaynaşarak ve onları da serinleterek kıvrıla kıvrıla Akdeniz'le buluşur. Güneşin kanyon içindeki su ve kayalıklara düşen ışığı yansıma ile oluşan muhteşem ışık oyunlarına tanık olmak için uygun zamanda giriş yapılmalıdır. Toroslar Beydağları Milli Parkı'dır burası. Sulak sahasında çınarların güneşle dansı, yeşilin parlak renkleri demektir. Doğa ananın tüm renklerinin kaynağıdır burası. Çavlanların çağıltıları, kuşların ötüşleri, börtü böceğin kanatlanıp şahlanmasının merkezidir burası. Öğrenmek isteyenler doğaya seyahat etmelidir diyoruz. Doğanın en büyük mimar olduğunu görecekler. Ağaçların ve kayalıkların sulardaki yansısıyla sayısız renk cümbüşü var. Doğanın bağrına yolculuk etmek önemli bir ayrıcalık olsa gerek. Önce söyleyecek söz bulamazsınız da, sonra da iyi bir hikaye anlatıcısına dönüştüğünüzü fark edip, Doğa Ana'nın muhteşem güzellikteki oluşumlarının farklı ışık koşullarında en güzel yansımalı seremonilerine tanık olmanız mümkün.
Burada vadiler sahasına gelen her insan, kudretli doğanın olağanüstü peyzajı karşısında hayal alemine yolculuğa çıkar ve bir hayali bulduğu zaman işte öleceksem burada öleyim diyerek iç geçirirken, suyun endemik çeşitliliğini, yeşilin, çiçeğin ve börtü böceğin renk kattığı ortamda, temiz havanın ve her türlü sorundan uzak yaşayabileceği bir mekan hayalleri süslemeye çoktan başlamış bile. Tüm bunları kim istemez ki? Siz de doğaya çıkın, mutlaka sevdiğiniz bir yer bulacaksınız. Doğa ananın hiçbir yaşama nasip olmayan olağanüstü güzellikteki cömertliğini burada yaşayan insanlara sunmuştur. Su kaynakları etrafında ve tüm sahada Torosların endamlı güzelliği burayı özene bezene süslemiş, tüm güzelliğini buraya vermiştir. Mevsim renklerinin yansıdığı ve güneşin yükseldiği kanyon içine farklı açılardan ışık saçıyor. Kanyon müdavimi olan çınar ağaçları, dik sarp duvarlarda hayat bulan minik çam ağaçları güneşi arkalarına almış, rengarenk tonlarda ışık cümbüşüne bürünmüş, gerideki koyu gölgeli arka fona nazire yapıyor ve gözlerimize muhteşem ışık kaynağı olarak hitap ediyor. Yer yer daralan ve tabanı tamamen suyla kaplı kanyon tabanında su içinde yürürken oldukça soğuk olan sularda ayaklarımız ilk başta üşüme hissiyle bize alarm veriyor. Tabii ki zaman içinde alışıyoruz ve çok keyif alıyoruz. Türkiye'de çok fazla sayıda kanyon olmakla birlikte çok az sayıda insan doğa köşesi olan bu saklı güzellikleri bilmektedir. Dünya yüzeyinde nehirlerce oluşturulmuş derin vadilerdir. Birçok kanyonu uzun süreli erozyonların yaylalar üzerinde oluşturduğu bilinmektedir. Kanyon yapılarının iki yanlarındaki duvarlar erozyon ve aşınmaya dayanıklı sert kayalardan oluşur. Çam, çınar ve diğer ağaçların renginden turkuaz ve zümrüt yeşile dek bütün renk tonlarında ve yansımalarında ne ararsanız var olan yirmi kilometrelik sahasında bir zamanlar Büyük Kedi Krallığı hüküm sürüyordu. O zaman buraya bir yolculuk sizi kendinize geri getirecek.
Güneşle dans eden akarsu çavlan köpüğü farklı bakı konumlarında çok değişik doğal efektler sunar. Yani fotoğrafa veya videoya efekt eklemeye gerek yok. Hatta hatta buralara gezmeye çıkınca doğanın gücü karşısında şapka kaldırılır ve insan alçak gönüllü olmayı bir daha düşünme fırsatı bulur. Dünyada aslında ne kadar da küçük bir yer kapladığımızı görmüş oluruz. Kanyon su kaynağı, Yarbaşçandır su kaynağının ilk çıkış gözeleri ve sonrasında karstik sızıntılardır. Yarbaşçandır su kaynağının debisi, kış mevsiminde dağlara yağan kar miktarı mevsim yağmurlarına göre değişkenlik gösterir. Kırık, sarp ve engebeli topografik yapının görkemli bir güzelliğe sahip Bey Dağları'nın Bereket Dağları bölümünde Yarbaşçandır su kaynakları toplamda dört noktadan oluşan gözlerden çıkar. İkinci bölüm su çıkış noktaları, çok kuvvetli çıkış gözleri, yerden olmak üzere dağ yamacının vadi tabanı ile sonlandığı noktadan başlar. Endemik ekosistem türlerinin yoğunlukta olduğu, muhteşem güzellikteki bu saklı doğa köşesinde çınar ağaçları diğer makiler boy gösterir. Üst kırık kısımda çamların seremonisi bütünlüğünde, ormanda şakıyan kuşlar ve Ağustos böceklerinin nameleri, Haziran ayından itibaren en güçlü zamanı olur. Su gözleri çıkış noktaları hızlı bir eğim göstererek bazen derin bir vadide kanyon halini alır, bazen de vadi geniş tabanında çay halinde akar. Bu kanyon Çandır Çayı'dır. Gökyüzü, çınar ağaçları ve çamların arkasına gizlenmiş, çınar ağaçlarının yaprakları ve dalları altında, yer yer sarp ve derin kanyon sahasında yol almak ve tüm doğa güzellikleri seyre dalarak yürümek, günün nasıl geçtiğini bile size fark ettirmez. Bir bakarsınız ki akşam olmuş, doğa ana size ayrılmanın zamanıdır der.
Kanyon vadisi içinde fazla sayıda yan çarşaklar ve buna bağlı yüksek eğim kırıklarında oluşmuş güzel görsel sunan iki kademeli şelaleler de var. İp ile tırmanılabilecek sarp kayalık yapıya sahiptir. Kanyon tabanında yürürken bu şelaleyi görmek çok zordur. Yan çarşağa biraz tırmanmak gerekiyor. Güzel ve fazla derin olmayan tamamen gölgeli bir kazana sahiptir. Muhteşem, temiz, berrak, zümrüt yeşili doğal yüzme havuzu niteliğindedir. Kanyon su kaynakları çıkışından itibaren Yarbaş Çandır ve Çıtdibi Kanyonu Vadisi boyunca Hacısekiler yönünden denize doğru ilerler. Su kaynakları çıkışından itibaren oluşan doğal vadide muhteşem derecede endemik ve doğal ekosistemler iç içe geçmiş, kuvvetli faunal ve floral sistem vardır. Suyun beslediği her yaşta çınarlar ve diğer türler göz dolduruyor. Güneş ışıkları kanyonun tabanını daha yeni renklendirmeye başlamış, çınar ve çam yaprakları gelen dikey ışıklarla yeşilin tonlarında harmonilerle suyun rengini de yeşilin muhteşem kombinasyonlu yansımalarını sunuyor. Harika manzaralar eşliğinde doğanın keşfi, yeni bir dil konuşmak, yeni bir dünyanın ve kültürün kapılarını açmak gibi bir şey olmalıdır. Doğa ana muhteşem kompozisyonlarını sunarken, su, doğayla ve doğanın bir parçası olarak ışık ne verdiyse onu içine almış ve gözlerimize yansıtıyor. Doğanın katledildiği H E S sahasına doğru suda yürüyüşle, öğle sonu güneşinde doğanın muhteşem renkleri bulutların gölgeleyen ferahlatıcı etkisiyle doğanın tüm renk tonları aynı anda akan suya farklı renkler vererek bazen koyu sarı, bazen gri ve koyu yeşil yapıyor. Su içindeki kayalar öğle ışık durumuna göre renklerini değiştiriyor.
Burası da e, Çandır Vadisi'nden e, üç tane konuşlanan e, H E S'lerden bir tanesi burası. Şu an inşaatı biten elektrik üretenlerdensiniz. Yukarıda da e, projesinde var ama inşaatın inşaatı hala devam etme, etmek, etmekte ve yakın zamanda onlar da başlayacak. H E S'lerden üç tanesinin bir tanesinin diğeri burası.
Sabah güneşi sulara yansımış, koyu yeşil rengindeki gölcük suları hemen kıyıdaki minik çınarların silüetlerini yansıtmış, muhteşem görselliğini, yükselen kaya duvarları ve bu duvarlarda hayat bulan farklı ağaç türleri ile yeni aydınlanmış çınarların gölcüklere yansıması olağanüstü görsel zenginlik sunuyor. Kanyon doğasında şelalelerin yanı sıra küçük ve uzun gölcüklerde kanyon sahasında yer alan berrak ve içilebilir su kaynaklarıdır. Burada vadi sistemi kayda değer muhteşem güzellikte doğa özelliklerine sahiptir. Kanyon tabanında akan sular muhteşem yansımalarla suyun makro canlılığı konusunda bir fikir vermektedir. El değmemiş bu alanların korunumu hepimizin görevi olmalıdır. Gölge ve ışık muhteşem dans ediyor. Gölcükleri besleyen sular sabah aydınlığında binbir derde deva niteliğinde görsel şölenle insanın ruhunu okşuyor, stres attırıyor. Kanyon, kuarterner, alüvasyon konglomera ve travertenden oluşmuştur. Genel arazi yapısı kırık, sarp ve engebelidir. Topografik yapının ve iklim verilerinin kısa aralıklarda değişiklik göstermesinin doğal sonucu olarak kanyon sahası biyolojik çeşitlilik bakımından oldukça zengindir. Doğanın bağrını yarmış ve hem yüzlerce metrelik jeolojik yapısını hem de el değmemiş biyolojik yapısını görme olanağı sunan tertemiz suların tadını çıkarmak eşsiz bir keyiftir. Kanyon havzasındaki geçişimizde hayatın ya cesur bir macera ya da hiçbir şey olduğunu anlayarak bir seçenek üzerinde düşüneceğiz. Biyolojik çeşitliliğin yoğun alanlarını kapsayan ve ormanların yayılışında iklim ve toprak ilişkilerinin yanı sıra bölgenin jeomorfolojik yapısı da etkilidir.
Kanyon sahası genelde teknik malzeme kullanılmadan kolay geçilebilirdir. Burada geçiş yürüyüşü yapmak, evrim geçirmek gibidir. Doğa ana muhteşem peyzajlarla olağanüstü güzellikte sunumlar yapmaya devam ediyor. Birkaç basamaktan oluşan eğim kırığı sahasında ve kanyonun farklı rakımlarında birçok farklı tür popülasyonları mevcuttur. Her şeyden önce doğa tutkusu gerçek bir faydalı virüs gibidir. Seyahat etme veya doğada yürüyüş mikrobu size bir defa bulaştıktan sonra artık tedavisi yoktur. Hayatınızın sonuna kadar bu mikropla mutlu bir şekilde yaşayacağınızı bilmek olağanüstü güzel bir duygu olsa gerek. Kanyonda sürekli basamaklar halinde geçişle aşağılara inildikçe rakım düşmeye devam ediyor. Daha farklı endemik ekosistem tür ve popülasyonlar göze çarpıyor. Kanyonu tüm etaplarıyla yaklaşık yirmi bir kilometredir. Her geçilen yerlerde terimizi atmak için çok sayıda doğal yüzme havuzu bulunur. Yüzme ve dinlenmeye uygun çavlanların kazanları birer yüzme havuzudur. İnci taneleri gibi akan pırıl pırıl berraklığındaki su, doğal yüzme havuzlarını benzersiz oluşumlar yapar. Burada da yüzme keyfi tam bir ayrıcalıktır. Burada doğanın bağrında bir yere varmak için değil, keşfetmek için seyahat amacı vardır. Dev boyuttaki kayaların arasında ve dar su geçiş sahasında yatmak mükemmel bir su masajı ile ödüllendirilir. Suyun içine boyunca yatarak güzel bir su masajı keyfi yaşanılabilir. Keyifli geçiş özelliğindeki bu kanyon sahasında doğanın cömert davranarak bize birçok olanaklar sunması tüm yorgunluğumuzu bir çırpıda atıyor. Yeniden yürümek için güç ve enerji depoluyoruz. Hele iyi bir doğa gezginiyseniz, sabit planınız ve varmaya niyeti olamaz. Bu geçişimizde varma niyeti yaşamadık. Sürekli çavlan ve şelaleleri kendimize merdiven basamağı gibi kullanmaya devam ettik. Doğa bizim için masaj terapisini de ihmal etmemiştir.
Bu sahayı yürürken yaşamın bir kitap olduğunu ve eğer gezip görmüyorsak hep aynı sayfayı okuduğumuz hissine kapılırız. Kanyon sahasında karstik sistemler nedeniyle su kaynakları normal düzeydedir. Karstik havzalarda su yer üstünden çok yer altındadır. Bu yüzden yüksek kesimler çoğunlukla susuzluk sorunu yaşarken alçak kesimlerde kanyon başlangıçlarında, kıyı ve vadi boylarında sular karstik kaynaklar şeklinde ortaya çıkar. Kar ve yağmur suları düdenler vasıtası ile yer altına iner. Düden başı kaynakları şeklinde tekrar yüzeye çıkar. Kanyon sahası çok sayıdaki karstik kaynaklı düden deliklerden çıkan buz gibi berrak ve içilebilir sular, irili ufaklı çavlanlar oluşturarak muhteşem güzellikteki saklı doğa köşesini meydana getirmiştir. Kanyon sahasında ısınan kayalıklar ve çevre etkisiyle kanyon başlangıcındaki düden kaynağından çıkan buz gibi soğuk ve bir o kadar da temiz ve içilebilir sular, denize doğru gidildikçe ısınmakta ve ılık hale gelir. Burada üşümeden rahatlıkla yüzme keyfi yapılabilir. Rakım iyice düştüğü için bu sahada maki formasyonları daha çok göze çarpar. Doğada seyahat etmek, hayal gücünü her daim gerçeklerle dengeler. Doğa oluşumlarının nasıl olduğunu düşünme öncesinde onları görülmesini sağlar. Kanyon geçişi buna iyi örnek neden olmasın? Burada doğa ana en ilginç oluşumlarını sınırsız olarak bize sunuyor. Farklı etaplarda yürürken Doğa ana tüm görsel şölenini sunmaya devam eder. Çınarlar altında oluşmuş küçük gölcükler yukarıdan çınar yapraklarından yansıyan ışığın etkisiyle yeşilin parlak tonlarını sergiler. Çınarlar dışında maki formasyonları sarıçam burada hakim durumdadır.
El değmemiş kanyon vadisi sahasından geçerken doğa ana bize kendisini hissettiriyor. Beni tahrip etmeyin, yormayın diyor. Dolayısıyla insan doğada varlık bulan ve yaşamını sürdürülebilmesi için de zorunlu olarak doğayla ilişki içinde olmak durumunda olan bir canlıdır. Bu ilişki, parçası olduğu doğa içinde kendi gereksinimlerini karşılamaya dönük bir çabadır. Her şeyden önce o, ekosistemin bir parçasıdır ve diğer canlılarla birlikte aynı besin zincirinin bir halkasını oluşturmaktadır. İnsan öncelikle bu değerleri çok iyi korumalıdır. Kanyon alanının büyük bir alanı Mezozoik formasyonu ile kaplıdır. Bu formasyon kalker marn fliş serpantinden oluşmuştur. Kanyon vadisi boyunca ve kenarlarında kuzeye doğru uzanan formasyon Miyosen'dir. Bu yapı deniz kökenli Miyosen kalkeri, marn, siltli kil, kum taşı ve konglomera sedimentlerini de kapsar. Kanyon ve çevre sahasında ormanların ekolojik yapısı çeşitlilik gösterir. Kızılçam türü en çok yer kaplayan türüdür. Biyolojik çeşitlilik bakımından son derece önemli olan ve Akdeniz'in tipik bitki örtüsü şekli olarak bilinen maki bitki örtüsü alanları da Kızılçam ormanlarına yakın bir değere sahiptir. Kanyon havzasındaki miyosenlerin üzeri yer yer travertenlerle örtülüdür. Kanyon akarsu ve nehir kaynaklarında vadi içlerinde genç kuaterner formasyonu bulunur. Bu yapı konglomera, silt, kil, çakıl depozitlerinden ibarettir. Kanyon ve Antalya Havzası çeşitli iklim, toprak ve topografya şartlarına sahip olduğundan bitki örtüsünde de çok çeşitlilik görülür. Kanyon havzasında topografya ve yükseltinin elverişli olması sebebiyle doğal bitki örtüsü olarak çok yıllık bitkiler vardır. Toros dağlarından kaynaklanan ve dağların uzanımını çoğunlukla dikine kesecek tarzda bir kuruluş düzenine sahip olan Antalya akarsuları daha çok dere ve çaylardan oluşur.
Karstik kaynaklarla beslenenler dışındakilerin rejimi düzensizdir. Yazları sıcak ve kurak geçtiği için suları çok azalır, birçoğu kurur. Sonbahar yağmurları ile su seviyesi yükselir. İlkbaharda Toros Dağları'ndaki karların erimesiyle de en yüksek seviyeye ulaşır. Doğa sevgisini kazanabilmenin en kestirme yolu, insan yaşamında en az bir defa daha önce hiç görmediği doğanın herhangi bir yerine gitmelidir. Bu filmimizin seyredilmesi bu iştahı kamçılayacaktır.